Hepinize merhaba kıymetli dostlar. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yunanistan'ın gerginliği niçin arttırdığı belli oldu. Son günlerde Türkiye'ye yönelik hamleleriyle gerginliği arttıran Yunanistan'ın son provokasyonlarının sebebi belli oldu. Miçotakis'in ulusal güvenlik danışmanlarının hazırladığı Türkiye raporunda çok dikkat çeken ifadeler yer aldı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'le Ege'deki meşru haklarını gasp etmek için oturduğu her masada ajitasyon ve demagojiye soyunan Yunanistan'ın gerçek korkusu ortaya çıktı. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in ulusal güvenlik danışmanı olarak görev yapmış emekli amiral Alexandros Diakopoulos ve Nikos Saturnaras tarafından kaleme alınan Türkiye Stratejik Özerklik Arayışında isimli raporda Yunan askeri uzmanlar Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Ege'de artan gücünü ve Yunanistan'ın neden endişelenmesi gerektiğini kaleme aldı. Yazının girişinde Doğu Akdeniz'in uluslararası deniz ticaretinin yüzde yirmi beşinin geçiş rotasında bulunduğu ve buraya hakim olan gücün dünyada söz sahibi ülkelerden olacağı vurgulandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli silahlar geliştirerek yeteneklerini artırdığı vurgulanan çalışmada Ankara oluşan güç boşluğunu doldurmaya ve uluslararası ticaret yollarına hakim olmaya çalışıyor ifadeleri yer aldı. Çalışmada Ankara Mavi Vatan Doktrini aracılığıyla Avrupa'yı Hint Okyanusu'na bağlayan ticaret yollarının zorunlu geçiş noktası olan Doğu Akdeniz'e ve buna bağlı olarak Güneydoğu Asya pazarlarına hakim olmaya çalışıyor sözleri sarf edildi. Türkiye'nin kısa vadede uluslararası bir güç haline gelmesinden endişe duyduklarını belirten Yunan uzmanlar, Türkiye, Karadeniz ve Süveyş kanalından Orta Akdeniz'e kadar olan deniz yollarını kontrol ederek Avrupa'ya giden başlıca doğu transit yollarını kontrol edecek ve tartışılmaz bölgeler arası güç haline gelecektir dedi. Libya ile imzalanan M E B Anlaşması'nın hedef alan Yunan uzmanlar, bu anlaşmayı Mavi Vatan doktrini bağlamında kullanan Türkiye, sadece Ege'de ve Doğu Akdeniz'de değil, Orta Akdeniz'de de güç sahibidir sözlerini kullandı.